Merhabalar sevgili 5. sınıf öğrencilerim. Ben Klasikhocacom'dan Türkçe öğretmeniniz Cemal Öğretmen. Sizlerle geçen hafta Oyun Durdu metninin tüm etkinliklerini birlikte çözmüştük. Bu hafta ise kitabımızın 20. sayfasında bulunan Bülbül ile Bezirgan metnini birlikte okuyacağız ve tahmin etme stratejisini birlikte uygulayacağız. Bu metnin etkinliklerini çözerken çok önemli bir strateji öğreneceğiz sizinle birlikte. Bir metinde tahmin etme stratejisi nasıl uygulanır? Bunu adım adım sizlere öğreteceğim. Umarım sizler de çok keyif alacaksınız. Şimdi tahmin etme stratejimizin birinci adımı sevgili öğrencim, metnimizin başlığına bir bakmak, başlıktan hareketle metnin içeriği hakkında tahminler yapmak, başlık dışında da metnin görsellerini incelemek. Önce başlığımıza bakalım. Başlığımız Bülbül ile Bezirgan. Bir de şöyle görsellerini inceleyeceğiz seninle. İncelemek için yavaş yavaş aşağıya iniyorum. Şurada bir bülbül var gördüğün gibi ama diğer bülbüllerden daha büyük görünüyor. Şu bülbüller ise daha ufak. Acaba bu bülbüller bu bülbülün, büyük bülbülün yavruları olabilir mi? Benim aklıma bu görselden bunlar geliyor. Sanki burada bir bülbül ailesi var gibi geldi bana. Sonra başka resimler var mı diye diğer sayfalara senin için iniyorum. Bak, ormanda bir ağaç var ve bu ağaç yanıyor. Acaba diyorum ki bu bülbül ailesinin yuvası bu ağacın üzerinde olabilir mi? Yoksa bülbül ailesi bu yangında yandı mı? Bu tahminleri yapıyoruz, merak ediyoruz, heyecanlanıyoruz. Bu heyecanla birlikte metni okuyoruz. Metni okumak çok daha eğlenceli geliyor. Birinci adımımız neydi? Tekrar ediyorum. Metnin başlığına bakacaksın, metnin görsellerine bakacaksın ve benim gibi tahmin yapacaksın. Ben tahmin ve gerekçelerimi hemen şuradaki boşluğa yazdım. Gel hadi şimdi seninle bunları okuyalım. Bülbül ile Bezirgan'ın arkadaşlığını anlattığını düşünüyorum. Çünkü Bülbül ile Bezirgan diyor. Yani orada bir kişi daha varmış gibi geldi bana. Görselde de bülbüller var. Bezirgan ile ilgili hani tahmin yürütemedim. Onun neler yaptığına dair pek bir şey göremedim metinde. Ama arkadaş olabileceklerini düşünüyorum. Galiba kuşların yuvası yanıyor yazdım. Niye yazdım? Oraya kocaman bir ağaç çizmişler ve ağaç yanıyor. Dolayısıyla güzel tahminler yaptığımızı düşünüyorum seninle birlikte. Şimdi ne yapacağız sevgili öğrencim? Bu stratejinin devamında numaralanmış yerlere kadar okuyacağız. Bak metnimizde şurada bir numara var. Bir de birazdan 2 numara karşımıza çıkacak. 1'e kadar seninle birlikte okuyacağız ve devamını, tahminlerimizi ve gerekçelerimizi de buraya seninle birlikte yazacağız. Şimdi şöyle biraz daha yaklaşalım ve rahatlıkla seninle birlikte okuyalım. Bülbül ile Bezirgan. Uzak diyarlardan birinde içindeki ağaçların dalları bulutlara değen bir orman varmış. Bu ormanda anne bülbül ile 3 minik yavrusu varmış. Bak resimdeki gibi aynen çıktı. Onlara bakanlar kanatlarının renklerinin güzelliğine mi, seslerindeki huzurun büyüsüne mi hayran kalsınlar bilemezlermiş. Günlerden bir gün ormanda ince ince bir yağmur yağmış. Toprağın etrafa yaydığı koku öyle güzelmiş ki anne bülbül yavrularını da alıp biraz gezmek istemiş. Yağmur birden hızlanıvermiş. Anne bülbül ve yavruları yorulunca genç bir ağacın dalına konup dinlenmişler. Tam bu sırada büyük bir gürültüyle irkilmişler. Her biri korkuyla başka bir ağaca uçuşmuş.
Dinlendikleri ağaçtan çıkan dumanları görünce bir yıldırım düştüğünü anlamışlar. Aa sevgili öğrencim, o ağaçta yuvaları yokmuş ama gezmeye çıktıklarında o ağaçta dinlenmişler ve tam o sırada bir yıldırım düşmüş. Anne bülbül yavrularını etrafına tekrar toplamak için seslenmiş. Yavrularım, yavrularım neredesiniz demiş. İki yavrusu hemen yanına gelmiş ama en küçüğü bir türlü gelmemiş. Şimdi tahminlerimiz biraz doğru çıktı. Yuvaları değillermiş de sadece oraya gezmeye gitmişler. Küçük yavru da kaybolmuş. Tam bu noktada durup artık yeni bir tahmin yapacağız. Yeni tahminimiz şu olabilir. Üçüncü yavru yaralanmış olabilir. Niye? Çünkü ağaca ne düştü? Yıldırım düştü ve yere düşmüş olabilir. Kanatları zarar görmüş olabilir. Gerekçe olarak da ne dedik? Çünkü annesinin yanına gelmedi. Diğer iki küçük yavru gelmişti, o gelmedi. Demek ki bu çocuğun başına bir şeyler geldi diye tahmin ediyoruz. Şimdi ne geldiğini bulmak için seninle birlikte kalan kısmı okuyoruz. Bakalım gerçekten başına bir şey geldi mi? Anne bülbül telaşla etrafına bakınırken yavrusunu yerdeki bir adamın avuçlarının arasında görmüş. Aa bak, bir adam almış yavruyu eline. Kanadından yaralanmış minik yavru acı içerisinde çırpınıyormuş. Adam oradan uzaklaşırken anne bülbül gözyaşlarıyla arkasından baka kalmış. Sevgili öğrencim, yaralandığını doğru tahmin ettik ama bir adamın onu eline alabileceği benim aklıma gelmemişti. Senin aklına geldi mi acaba, merak ediyorum. Hemen ne yapıyoruz seninle? Sayfa 21'e birlikte geçiyoruz. Bakalım sayfa 21'de 2 numara nerede? Şöyle yukarıya çıkıyorum biraz 2'yi görebilmek için ve metnin devamını seninle birlikte okuyorum. Aradan biraz zaman geçmiş, bülbüllerin sesiyle neşelenen orman sessizliğe bürünmüş. Anne bülbül evlat hasretine dayanamayıp yavrularını da yanına alıp düşmüş yola. Hayatında hiç bu kadar hızlı uçmamış. Çünkü kanatlarını değil yüreğini çırpıyormuş. Sonunda kocaman bir han kapısının önüne varmışlar. Kapıda ellerinde yüklerle bekleyen birkaç adam durmuş. Adamlar yüklerini yere bırakıp kapıyı çalmışlar. İçlerinden biri seslenmiş. Aç kapıyı bezirgan başı. Kapıyı bülbülün yavrusunu götüren adam açmış ve şöyle demiş. Hoş geldiniz. Sizi içeri alırım almasına da kapı hakkı ne verirsiniz demiş. Adam heybesinden küçük bir ipek kumaş çıkarıp uzatmış. Bizden sana yadigar olsun demiş. Anne bülbül olup bitenleri anlamaya çalışırken hanın etrafında şöyle bir dolaşmış ve pencereden bakınca bir de ne görsün? Minik yavrusu bir kafesin içinde uçuyormuş. Bak 2'ye geldik. Şimdi tahmin sırası bizde. Hemen tahminimizi yapıyoruz seninle birlikte sevgili akıllı 5. sınıf öğrencim. Annesi yavrusunu kurtaracaktır. Çünkü yavrusunu bulmak için yola çıktı. Büyük ihtimal sevgili öğrencim ne yapacak? Kafesten o kuşu yani yavrusunu kurtarmaya çalışacaktır diye ben bir tahmin yürüttüm. Senin başka tahminlerin varsa onları buraya rahatlıkla yazabilirsin. Tahmin yaparken hiç korkmamıza gerek yok. Hadi bakalım devamında ne olacak?
Adamlar içeri girince kapı kapanmış. Anne bülbül cesaretini toplamış, evlatları ile birlikte kapının tokmağını kaldırıp bırakmışlar. Anne bülbül seslenmiş. Aç kapıyı bezirganbaşı demiş. Kapı açılmış. Adam karşısında anne bülbül ve yavrularını görünce önce şaşırmış. Sonra tebessüm etmiş. Anne bülbül hüzünlü bir sesle yalvarmış. Bezirganbaşı bana yavrumu geri ver demiş. Bezirganbaşı cevaplamış. Elbette veririm. Güzel sesli dostumun güzel sesli annesi. Bak onun annesi olduğunu hemen anlamış. Ben onun kanadını sardım. Kanadı iyileşince ormana getirecektim demiş. Anne bülbül şaşkınlıkla sormuş. Peki bizden kapı hakkı istemeyecek misin? Demiş. Bezirgan tebessümle karşılık vermiş. Ben burada konaklayacaklardan küçük hediyeler alırım. Biz dostuz. Siz bana o güzel sesinizi hediye edin ve yavru bülbül iyileşene kadar misafir olun yeter demiş. O gün bugündür şu sözlerle çocuklar Bezirganbaşı oyununu oynuyorlar. Aç kapıyı Bezirganbaşı, Bezirganbaşı, kapı hakkı ne verirsin? Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bülbüllere, biri bezirganbaşına, biri de oyun oynamayı seven bütün çocuklara. Sevgili öğrencim, biri de sizlerin başına düşsün. Peki bitti mi etkinliğimiz? Bitmedi. Şimdi tahminlerimizin gerekçelerini ve doğruluğuyla ilgili değerlendirmemizi aşağıya yazacağız. Yani doğru tahmin mi yaptık, yanlış tahmin mi yaptık? Bunları sizinle birlikte tekrar bir değerlendireceğiz. Buraları dolduracağız. Öğretmenimiz ödev verirse ödevimizi başarıyla tamamlayacağız. Okumaya başlamadan önceki tahminlerimizi bir hatırlayalım bakalım. Bezirgan ve Bülbül arasında bir dostluk olduğunu düşünmüştüm. Bu tahminim doğru çıktı. Bu tahmine başlıktan ve görsellerden ulaştım. Bir numaralı yerdeki tahminlerimiz için ne yazdık bakalım. Yavrunun yaralandığını düşünmüştüm. Bu tahminim de tuttu. Yavru bülbül yıldırım düşünce ağaçtan düştü ve yaralandı. 2 numaralı yerdeki tahminlerimize bakalım ve değerlendirelim sevgili öğrencim. Anne bülbülün yavrusunu kurtaracağını düşünmüştüm. Kısmen doğru çıktı. Çünkü Bezirgan anne bülbüle yardımcı oldu. Kurtarmasına gerek kalmadı. Zaten kendi elleriyle ne yaptı? Yavrusunu annesine teslim etti. Annesi gelmese de zaten ormana getirecekmiş. Bu Bezirgan çok iyi bir insanmış. Siz de sevgili öğrencilerim hep iyi olun. Tıpkı buradaki adam gibi her zaman sevgiyle kalın ve her zaman hoşça kalın.